Değerli izleyiciler, İl Genel Meclisi Başkanı ve AK Parti Yunus Emre Belediye Başkan adayı adayı Hayrullah Solmaz'ın evindeyiz biz şu anda. Evet, e, Sayın Solmaz, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. İyiyiz. Sizler de iyisiniz. Allah daha iyisin.
Teşekkürler, bizler deyiz. Evet, yılbaşı akşamında gördüğümüz kadarıyla tüm aileyi toplamaya çalışmışsınız buraya. E, nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz? Bu akşamı biraz bize anlatır mısınız?
Evet, teşekkür ediyorum. Normalde günlük hayatımızda e, bulunduğumuz vazife itibariyle genelde dostların, hemşerilerimizin problemleriyle, dertleriyle ilgilendiğimiz gibi e, ailemiz için önemli sayabileceğimiz bayram gibi, yılbaşı akşamları gibi günlerde de aileyle birlikte olmayı, o mutluluğu yaşamayı arzu ediyoruz. Yine bizdeki aile adeti, biz güzel ve büyük bir aileyiz. Birbirini seven, birbiriyle iyi geçinen bir aileyiz. Ve ailemiz de gün geçtikçe kalabalıklaşıyor. Sizlerin de bildiği gibi bu sene oğlumuzu evlendirince hem yeni bir gelin ailemize geldi.
Evet. Hayırlısı olsun.
Hem dünürlerimiz yeni akraba hanemize dahil oldu. Bu yılbaşı akşamında da Ramazan'da ve Kurban'da annemlerde kahvaltı ve yemekte olduğumuz gibi genelde de yılbaşı akşamları biz de toplanmaya gayret ediyoruz. Eşim sağ olsun e, mütevazi de olsa bir akşam yemeğinde annem, babam, kayınvalidem, büyük annemiz, dünürlerim, evlatlarım hep birlikte bu akşamı geçirmeye çalışıyoruz.
Yemek yendi mi peki evde? Yoksa e, yiyecek misiniz?
Ee, yemek yemek için biraz daha erken babamızı bekliyoruz. Benim babam da gelecek biraz sonra.
Evet.
Bir mütevazi bir akşam yemeği. Sonra birlikte klasik Manisa işi çerez çıtlarız herhalde. Biraz televizyon seyrederiz. Sonra birbirimizle hasbihal ederiz.
Evet.
Güzelliklerimizi anlatırız. Ve yeni yıla merhaba deriz.
Sohbet ederek.